Hititler serimizin ikinci videosunda Hattuşili'nin son dönemlerinden, çocuklarının taht mücadelelerinden, Hattuşili'nin hepsiyle nasıl başa çıktığından ve en sonunda tahtı torunu Murşili'ye nasıl miras bıraktığından bahsettik. Serinin üçüncüsü olacak bu videomuza Telipinu Fermanı öncesi ve sonrasıyla damgasını vuracak. Likya Tarih, Anadolu'da Silinmez İzler Hititler serisi 3. videosunda Telipinu Fermanı'nı okumaya davet ediyor. Bu videoda Murşili döneminin sonunu ve Murşili suikastini inceleyecek, Hantili ve etrafındaki destekçilerinin nasıl bir kan dökme alışkanlığını başlattığını, Gasıp Krallar dönemi olarak adlandırılan bu dönemde Hititlerin nasıl zayıflayıp geri çekildiğini öğreneceksiniz. Pankuş Meclisi'nin devre dışı bırakılmasının nedenli ağır sonuçlara sebep olduğunu öğrenecek, Telipinu'nun tüm bu dağılmışlığı nasıl toparladığını okuyacaksınız. Telipinu Fermanı'yla veraset yasalarının yeniden inşasını, Hitit yasalarıyla da toplumsal hayatta adaletin yeniden kurallar ve kaidelerle yükselmesini inceleyeceksiniz. Likya Tarih, çıktığı bu heyecan verici yolculuğunda siz değerli takipçilerinin desteğiyle büyüyor. Anadolu'da silinmez izler, Hititler. Hattuşili'nin torunu Murşili tam da dedesinin istediği türden en iyi hocalardan eğitimler alarak oturduğu tahtında hakimiyet sahibi olmayı beklemek zorunda kalmıştı. Belki Hatti dünyasının Pimpira gibi yetkin bir taht naibiyle yönetildiği bir dönemi beklemesi, belki de Hattuşili gibi çok güçlü ve etkin bir kralın ardından tahta çıkması sebebiyle, belki de sadece ve sadece gençliği ve dopdolu enerjisi nedeniyle tahta artık tek başına oturduğu ve yönetimi bizzat kendi eline aldığı zamanı çok iyi değerlendirmek, başarılmamış her şeyi başarmak ve bunu çok hızlı yapmak istemişti. Halbuki dedesi Hattuşili vasiyetnamesinde onu apaçık uyarıyordu.
Ve sen Murşili, sakın ola öte yana dönme. Arkaya düşme, sıkı dur. Eğer dönersen kötülükler geri gelir. Sana verdiğim sözlerimi her ay önünde yüksek sesle okusunlar. Böylece sözlerimi, bilgeliğimi aklına kazıyasın.
Murşili, Hattuşili'nin istediği gibi her ay Hattuşili'nin vasiyetnamesini hem de soyluların ve yöneticilerin önünde dinledi mi? Artık kendi hikayesini tamamlamış ve Hititlere göre tanrıların katına yükselmiş, tanrılaşmış. Tam da bu yüzden yaşanılan dünyadan tamamen ayrılmış, ölmüş bir adamın nasihatlerini hem de her ay dinlemek zorunda mıydı? Üstelik gençliği sebebiyle hala etrafındaki gözler onun saltanatını sorgularken.
Murşili, dedesine saygısının açık bir ifadesi olarak Yamhad'ın son kalan kenti Halep üzerine güçlü bir sefer düzenleyecekti. Belki de bu seferi onu aylık nasihat dinleme görevinden de kurtarmıştı. Dedesinin yarım kalan işini tamamladı ve Murşili kimseleri dinlemeyeceğini bu seferiyle gösterdi. Sadece Halep değil, Fırat boyunca önüne gelen herkesi yenecek ve antik dünyanın en dokunulmaz görünen kenti Babil'e girecekti. Murşili, başkentinden 2000 kilometre uzaklıktaki Mezopotamya'nın bu kadim ve mukaddes kentini Babil'i yağmalamaktan da çekinmeyecekti. Hititler sadece kendi panteonlarındaki tanrılara değil, var olan tüm tanrılara saygı duyar ve onlardan korkarlardı. Hatti mukaddes toprakları gibi Mezopotamya'da da tanrısal kentler vardı ve her kentin tanrısı Hititlerce de tanrı kabul edilir, onlara kurbanlar sunulur ve onlara tapınılırdı. Babil'in yaratılış tanrısı ve bazı yerlerde de gökyüzünün fırtına tanrısı kabul edilen Marduk da bunlardan biriydi. Murşili, Babil yağmasında Marduk'un hatırasını gözetmemişti. Kenti yağmalarken Marduk'un tapınakları da nasibini aldı. Babil'de Marduk'u tek tanrı kabul eden Hammurabi'nin hanedanlığına son vermiş, Babil'in yüksek kültürüne göre daha dağlı ve hoyrat Kassitlere Babil tahtını sırf Hititlere daha bağlı olacaklarından dolayı teslim etmişti. Aslında Hititler için Babil seferinin anlamı zaten sınırlıydı ve bu kadardı. Hattuşa ile Babil çok uzaktı, haftalar hatta aylar süren bir yolculuk rotasıydı ve Hititlerin bölgeyi ellerinde tutma ihtimali sıfırdı. Fakat Murşili, Babil iktidarına darbe vurarak Mezopotamya'da Hatti tahtına rekabet edecek başka kimseyi bırakmadığını düşünüyordu. Bu fikrinde yanıldığı çok kısa zamanda ortaya çıkacaktı. Babil yağması ve güçsüz Kassit iktidarı, Suriye'nin kuzeyinde Maryannu isimli efsanevi savaş arabalarıyla rüzgarlar estirecek bir topluluğa boş bir alan bırakmıştı. Bu topluluk Hurrilerdi. Murşili hatasının ilk etkilerini görmüş olacak ki dönüş yolunda Hurrilerle de savaştı ve onları yendi ama bölgeden ayrılmak durumundaydı. Hititler için Hurrilere boyun eğdirecek ve onları istila halinde tutacak bir insan kaynağı yoktu. Mecburen yönünü Kuzey Suriye'den Hattuşa'ya döndürdü. Başkentinden çok uzun zamandır ayrı durumdaydı ve sakisi, çok güvendiği, kız kardeşi Harapşiri ile evlendirdiği damat Hantili'ye yokluğunda Hattuşa'da neler yaptığını soracak, yeniden Hatti dünyasının kalbinde Hattuşa'da tahtına oturmanın keyfini yaşayacaktı. Üstelik şimdi sefere çıktığı halinden çok farklı bir adam olarak dönmüştü.
Kendisini genç ve toy kabul eden soyluların ve Pankuş Meclisi'nin önünde onların yüzüne bakacağı anı, Babil yağmasıyla sadece Büyük Sargon'un başarabileceği seviyede bir zafere imza attığını haykıracağı o anları düşünüyor olmalıydı. Murşili her kararını çabuk alıyor, hızlı yaşıyordu. Çok hızlı seferler düzenliyor, hızlı zaferler kazanıyor, dedesinin nasihatlerini hızlıca bırakıyor ve Hantili'ye de çok hızlı bir kararla sonsuz güveniyordu. Halbuki yokluğunda Hattuşa'da çok şeyler değişmişti. Taht ve etrafında yerini bulan, soyluları yavaş yavaş kendine bağlayan Hantili önce Murşili'yi eleştirmeye başladı, sonra da Babil yağmasında Murşili'nin günahkar olduğunu çekinmeden dile getirdi. Hatti'de baş gösteren kıtlık, kaynakların eksikliği bir sorumlu aramalarına sebep oluyordu ve yıllardır başkentinde olmayan ve bir maceranın cazibesine kapılıp giden Murşili bunun tek sorumlusu görülüyordu. Su ve gıda sıkıntısını derinden yaşayan Hatti için Babil yağması pek de bir şey ifade etmiyordu. Hantili'ye göre Mezopotamya'nın fırtına tanrısı Marduk'a yapılan açık bir saygısızlıktı ve Hatti'nin de en büyük tanrısı olan fırtına tanrısı bu yağma ve bu saygısızlık sebebiyle Hatti'ye kızmıştı. Kıtlık ancak bu şekilde yorumlanabilirdi. Adeta Babil yağması tanrıları hasta etmişti. Hantili, Murşili Hattuşa'ya varmadan önce gereken hazırlıkları tamamlamalıydı. Kızını Hitit diyarının en güçlü adamlarından biri Zidanta'yla hızla evlendirdi ve saray içinde büyük bir güç kazandı. Murşili bir muzaffer komutan olarak kente girse de kıtlık sorunlarıyla boğuşurken bir suikaste kurban gitti. Murşili her şeyi hızlıca yaşadığı gibi saltanatını da çok hızlıca yaşamış, tüketmiş ve tamamlamıştı. Telipinu Fermanı Murşili suikastini şöyle anlatıyor.
Hantili Murşili'nin yanında bir sakiydi. Murşili'nin kız kardeşi Harapsili'yi eş olarak aldı. Zidanta, Hantili'nin kızı ile evlendi ve Hantili ile işbirliği yapıp çok kötü bir günah işlediler. Murşili'yi öldürdüler, kan döktüler.
Bu suikast ile birlikte Hitit tarihinde Gasıp Krallar Dönemi olarak bilinen bir periyot başlayacaktır. Hantili ile birlikte taht suikastlerle el değiştirecek, saray entrikalarının tavan yaptığı bu dönemde Hititler birçok sorunla karşılaşacak, Hattuşili'nin emek emek inşa ettiği krallığı büyük kayıplarla Hattuşa ve çevresine sıkışacaktı. Hititler yok olmanın eşiğine kadar düşeceği bu süreçten Telipinu Fermanı'yla doğrulacaktı.
Hantili, kan dökerek ele geçirdiği Hattuşa tahtında 30 yılı bulan uzun bir hüküm sürdü. Elbette bu rahat ve refahla geçen bir 30 yıl değildi. Murşili suikasti Hitit dünyasını derinden sarsmış ve çeşitli iç karışıklıklar, Hantili iktidarını tanımayan yerel yöneticilerin isyanları, Kaşka yağmaları ve Hurri akınları Hititleri oldukça zayıflatmıştı. Kuzey Suriye'de artık çok daha rahat bir alan bulan Hint-Aryan kökenli bir topluluk Hurriler, Hitit tarihi boyunca okumaya alışık olacağımız şekilde Hatti sınırlarını güneyden sıkıştıracak, kuzey, dağlı, yabani kabileler olduğunu anladığımız Kaşkalar da Hitit sınırlarını kuzeyden zorlayacak, her fırsat bulduklarında Hitit kentlerini yağmalayacak, tapınakları soyacak, Hititleri esir edecek ve yağma gelirlerini toparlayıp gideceklerdi. Hantili, nüfusça hızla azalan, güçsüzleşen ve en kötüsü tepkisizleşen Hatti toplumuyla birlikte yağmaları adeta izledi. Bu dönemde Fırtına Tanrısı'nın kutsal mabedinin olduğu Nerikka kentini kaybetti. Hurri istilalarını ise Hattuşa'dan izlemeyi ve surların ardında kalmayı tercih etti. Hantili elbette ki yine suçlu olarak Murşili'yi görüyor olmalıdır. Babil'in fırtına tanrısına yapılan saygısızlık dönüp dolaşmış, bir adaletin kılıcı gibi Hititlerin başına düşmüş, Hititler de bir başka kutsallara saygı duymayan topluma, Kaşkalara, fırtına tanrısını, kutsal mabedini kaybetmiş ve uzun süre Nerikka'nın istilada kalmasına ses çıkaramamıştı. Hititler, Kaşkalardan fırtına tanrısının mabedine sunaklarının ulaştırılmasını isteyecek, Kaşkalar ise kendiliğinden gelen hediyelerin, sunakların, değerli eserlerin keyfine bakacaklardı. Hititlerde tanrılar elbette ki mabetlerin içinde sıkışıp kalan varlıklar değillerdi. Fırtına tanrısı esasen gökyüzündeydi. Bu anlamda Hitit tanrılarının en büyüğü gök tanrı sıfatlandırmasına uymakta. Hititlerde de gökler, yüksekler daima kutsanmış ve insanlığın üzerinde güç sahibi olan tanrıların mekanı kabul edilmişti. Ama tapınaklarda onlardan bir iz, bir ruh, bir enerji bulunduğu da düşünülürdü. Tanrılar için yaptıkları betimlemeler, kabartmalar ve heykeller tanrıların aslından parçalar taşırdı. Bu yüzden Hititler tapınakları kutsal bulurdu ve tanrılara özel ayrılmış mekanları mukaddes toprak bilirlerdi.
Nerika o mukaddes topraklardan biriydi. Hantili döneminde en büyük Hitit tanrılarından biri kabul edilen fırtına tanrısının istila ile Kaşka hakimiyetine bırakılması, bir yabanın kavme terk edilmesi, fırtına tanrısının Hititlere yüz çevirmesi olarak düşünülüyordu. Hititler tanrısız kaldıklarını ve o tanrının tüm desteğinden mahrum bulunduklarını kabul ediyordu. Hititlerin yaşadığı tüm iç karışıklıklarda ve toplumun yağmalar karşısında tepkisiz olmasında bu sosyolojik gerçeğin bulunduğunu düşünebiliriz. Hititler adeta tanrısız kalmayı ruhsuz kalmak ve ölmek gibi değerlendiriyordu. Hantili tüm Hatti olarak Babil yağmasının bedelini ödediklerini düşüne dursun, bedelini ödemesi gerektiği bir başka suçu bir hayalet gibi onu takip edecekti. Murşili'nin dökülen kanı tahtının etrafını saracak ve Hantili'yi de soyunu da boğacaktı. Telipinu Fermanı bir adaletin tecellisi yorumu gibi bu dönemi aynen şöyle anlatıyor.
Hantili yaşlandığı zaman ve neredeyse tanrı olmak üzereyken Zidanta, Hantili'nin oğlu Piseni'yi ve oğullarını öldürdü ve önde gelen hizmetkarlarını da öldürdü. Sonra Zidanta kral oldu.
Zidanta, Hattuşa tahtı için ikinci kez kral katili oluyordu. Murşili'den sonra Hantili'yi öldürmek Zidanta'ya çok zor gelmemiş olmalıdır. Tahtı gasp etmek, kralı öldürerek tahta geçmek, Hışara tahtı soyundan olmadan kendi soyunu hanedan ilan etmek artık bir alışkanlığa dönüşüyordu. Hitit saray koridorlarında dolaşan her soylu bir gün Hattuşa tahtına oturduğunu hayal edebiliyordu. Pankuş Meclisi tahtı gasp edenlerin baskısıyla adeta erimiş ve gözden kaybolmuştu. Tahtın etrafı her türlü entrikayı yapabilecek, gerekirse kralı öldürebilecek, ihanetin sınırlarını gözetmeyen, çıkarcı ve sinsi planlara değer veren kişilerle dolmuştu. Hantili ve Zidanta, Gasıp Krallar Dönemi olarak adlandırılan bu 70 yıllık periyotta adeta herkesi kendilerine benzetmişti. Hitit dünyası entrika kazanına dönüşmüştü. Zidanta'nın 15 yıllık hakimiyeti döneminde Torosların güneyinde kalan kısımların tamamen elden çıktığı düşünülüyor. Hititler için toprak kaybetmek ve geri çekilmek Gasıp Krallar döneminde sıkça rastlanacaktı ve Hititler Orta Anadolu'daki çekirdek topraklarına kadar daralacak ve küçüleceklerdi. Bu dönemde Kizzuwatna bağımsızlığını ilan etmiş, Luvi ve Hurri yapılı bir devlet olarak ortaya çıkmıştı. Zidanta'nın akıbeti yine Telipinu Fermanı'nda şöyle geçiyor.
Ama tanrılar Hantili'nin oğlu Piseni'nin öcünü aldılar. Tanrılar oğlu Ammuna'yı ona düşman yaptılar ve Ammuna da babası Zidanta'yı öldürdü.
İki kere kral öldüren kral katili Zidanta kendi oğlunca öldürülmüştü. Zidanta akıttığı kanda boğulmuştu. Ammuna Hattuşa tahtına çıktı. Milattan önce 1545-1530 yılları arasında tahtta kaldığı süre boyunca Hititler türlü kıtlıklar yaşayacak, hayvanlar toplu ölümler görecek, Hitit diyarı yokluk ve hastalıklarla mücadele edecek, diyarı saran çökmüş bir sis adeta Tanrı'nın gazabı olarak değerlendirilecekti. Hatti anakarasına kadar sınırlar geri çekilir ve birçok bağlı yerel yönetici isyan ederken, bağımsızlıklarını kazanırken Ammuna'nın çok da bir şey yapmadığı görülmektedir. Birçok Hititoloğa göre Ammuna, Gasıp Krallar döneminin en başarısız kralı kabul edilmektedir. Ammuna eceliyle öldüğünde Hititler için tahtın gasp edildiği bu periyot bitti sanılıyordu. Ama bu kez de varisler öldürülmüştü. Ammuna'nın iki oğlu tahtı ele geçiren Huzziya tarafından hem de eşleri ve çocuklarıyla birlikte ortadan kaldırıldı. Huzziya da tahtı kan ile ele geçirmişti. Ama Hattuşa tahtının artık sadece adı vardı. Puruşhanda, Sammuha, Hurma bölgesel olarak kaybedilmişti. Haşuva, Zizilippa kentleri ve Hurri kült merkezlerinden Lavazantia'da yitirilmişti ve Kizzuvatna denetimine girmişti. Öyle ki Kizzuvatna'nın başkenti Kummanna, Hattuşa'dan daha büyük bir krallığı yönetiyordu ve Kizzuvatna kralları kendilerinden artık büyük kral olarak bahsediyordu. Huzziya'nın kız kardeşi İşpatarya ile evli olan Telipinu veya Telepinu, Hattuşa kentinde nüfuzu gitgide artan birine dönüşünce Huzziya, yılların alışkanlıklarıyla Telipinu'yu ortadan kaldırmak için komplo kuracak fakat başarılı olamayacaktı. Telipinu komplodan haberdar oldu ve suikast çetesini Pankuş'a şikayet etti. Pankuş meclisi bile belki de bu şikayetten şaşkınlığa dönmüştü. Zira Pankuş'un bir hükmünün kalmadığı 70 yıl yaşanmıştı. Tahta oturan herkes dilediğini yapıyordu ve kimse meclisi, kuralları, kaideleri dinlemiyordu. Telipinu önce yükselen nüfuzuyla Huzziya'yı tahtından etti ve Hattuşa tahtına oturdu. Fakat Telipinu, komplocu eski kral, ailesi ve yandaşları hakkındaki kararı Pankuş'a bıraktı. Bu, Gasıp Krallar döneminde ilk defa yaşanıyordu. Bir Hitit kralı uzun yıllar sonra ilk defa iktidar alanını daraltıyor, danışma meclisine aktif görevler veriyor, onların fikirlerini sormaktan çok daha ötede onları bir karar mekanizmasına dönüştürüyor, Hattuşili ve Murşili döneminde olduğu gibi Pankuş Meclisi'ni güçlendiriyordu.
Aslında Gasıp Krallar dönemi öncesinde Hititlerin en parlak zamanları Pankuş'un en aktif olduğu dönemlerdi. Murşili adeta Hattuşili'nin vasiyetiyle Pankuş Meclisi'nce yetiştirilmişti. Değerli devlet adamlarıyla Murşili'nin çocukluk zamanları geçirilmişti ve belki de güçlü Pankuş desteğiyle Hitit otoritesi Babil'e kadar ilerlemişti. Gasıp krallar suikastler, komplolar ve tek başlı yönetimle Hititleri Kızılırmak Havzası'na kadar kaybettirmiş, Hititler potansiyelinin çok gerisine düşmüş ve 70 yıl boyunca geri çekilmişti. Telipinu, Huzya ve ailesinin kararını Pankuş'a bıraktı. Fakat Pankuş Meclisi başlangıçta kendilerini güvene almak istemiş olacaklar ki Huzya ve ailesinin ölümüne karar verdi. Telipinu kararı uygulamak istemedi. Hattuşili'ye kadar devam ede gelen affetme, hanedan kanı dökmeme ve sürgün etme adetini tercih etti ve Telipinu ile bu uygulama Hitit hafızasında yeniden hatırlandı. Hattuşa'da 70 yıldan sonra ilk defa taht kan dökülmeden el değiştirmişti. Telipinu tahtta kaldığı sürece hem idari anlamda hem de siyasi anlamda Hititleri yeniden toparladı. Devlet otoritesi tekrardan güçlendi. Pankuş Meclisi ile kral denetlendi, desteklendi ve değerli devlet adamları yeniden sarayda yer buldu. Telipinu, kaybedilen Hurma, Samuha ve Puruşhanda üzerinde Hitit hakimiyetini tekrardan kurdu. Kizzuvatna'ya kaybedilen eski şehirler için seferler düzenledi. Ama seferlerin sonucunu tam olarak alamadı. Telipinu döneminin en önemli siyasi olayı tam da bu seferden sonra Telipinu ve Kizzuvatna kralı İşbutahşu arasında gerçekleşti. Hititler, Gasıp Krallar döneminin tüm yükünü halen çekmekteydi ve eskisi kadar güçlü bir askeri yapıda değillerdi. Telipinu, Kizzuvatna seferlerinden aradığını bulamayınca Kral İşbutahşu ile barış antlaşması yapmıştı ve bunu yazılı olarak gerçekleştirmişti. Bu antlaşma Hitit ve Anadolu tarihinin ilk yazılı antlaşması olarak görülmekte. İşbutahşu'ya antlaşma metninde Büyük Kral denmesinden de anlaşılıyor ki Kizzuvatna kralı ve tahtı, başkent Kummanna en az Hattuşa kadar güçlüydü ve itibarlıydı. Telipinu, Hattuşa'da yeniden barış ve huzur dönemini kurallar ve kaidelerle kalıcı kılmak istiyordu. Anadolu'da bilinen en eski yazılı kanunları, Nesilim yasalarını veya Hitit yasalarını koydu. Hattuşa'da bulunan bir dizi çivi yazısı tablette Hitit yasalarının M.Ö. 1650-1500 yılları arasında çeşitli yeniliklerle hayata geçirildiğini gösteriyor. Hitit yasaları imparatorluğun sosyal yapısını, adalet ve ahlak anlayışını birebir yansıtıyor.
Hitit yasaları oldukça detaylı bir alanda birçok konuya ait kurallar ve kanunları inşa etmişti. Şiddet ve saldırı, cinayet, kara büyücülük ve tecavüz net bir şekilde yasaklanmıştı. Hitit yasalarında en dikkat çekici unsurlardan biri kadın erkek eşitliğiydi. Hititler Hammurabi kanunları ve Asur kanunlarından çok daha ötede olarak hukuk karşısında kadın ile erkeği eşit buluyordu. Evlilik yasaları bu eşitlik anlayışıyla konulmuştu. Köleler özgür erkeklerden aşağıda görülse de evlenmelerine, mülk satın almalarına, iş yeri açmalarına ve özgürlüklerini satın almalarına izin veriyordu. Hitit yasalarının bu özellikleri döneminin çok önünde olduğunu gösterir. Ne Mezopotamya'da ne de Mısır'da köleler üzerinden göreceğimiz şekilde böylesi bir insanca muamele örneği yoktu. Hitit yasaları arazi mülkiyeti, sözleşmeler, ücretler ve kiralar, kutsal yaptırımlar gerektiren suçlar, emtia fiyatları konularını da kanunlarla yeniden ele almıştı. Hitit kanunları neredeyse Hitit İmparatorluğu ve tarihi boyunca kullanılmıştı. Kanunların nasıl kaleme alındığını şöyle örneklendirebiliriz. Eğer birisi bir erkek ya da kadın kölenin kulağını koparırsa, koparan kişi 3 şekel gümüş ödeyecektir. Yasalar içtihat yasaları olarak formüle edilmiştir. Çoğunlukla ölüm cezaları vermekten kaçınıldığı, daha çok para cezası verildiği, bazen onda da indirimlere gidildiği görülüyor. Ciddi suçlarda ise sıklıkla tercih edilen cezalandırma, çalıştırmak üzere köle haline getirmekti. Krala ve Hititlere ihanet ve benzeri suçlarda kadının eşine ihanet durumlarında, kadına tecavüz suçlarında ölüm cezaları da tercih ediliyordu. Telipinu tüm büyük krallarda olduğu gibi kendi yasalarını çıkararak Hitit tarihinde ismini kalıcı hale getirmişti. Telipinu Fermanı ise bunun en zirve yeriydi. Çünkü artık Telipinu taht değişimlerinde kan dökülmesini istemiyordu. Telipinu Fermanı'nda kimin taht varisi olacağı açıkça şöyle belirtilmişti.
Sadece birinci dereceden prens kral olsun. Eğer birinci dereceden bir prens yoksa ikinci dereceden bir oğul kral olsun. Eğer hiç varis prens yoksa birinci dereceden bir prensesle evlenen kişi kral olsun.
Fermanın devamında Telipinu, Pankuş Meclisi'ni bu konuda birincil olarak sorumlu tuttuğunu belirtiyordu. Bu tür suçları işleyenlerin cezalandırmalarını Pankuş yerine getirecek ve artık kimse Hattuşa'da kan dökmeye cesaret edemeyecekti. Kraliyet ailesini korumayı ve taht değişimlerini bir anlamda meclisin yerine getirmesini istemekteydi. Ama Telipinu ne kadar kan dökülmesinden kaçsa da çok sarsıcı bir suikast ile karşılaşacaktı. Bir saray komplosunda karısı İştepariya'yı ve taht varisi oğlu Ammuna'yı kaybedecekti.
Üstelik suikastçiler yakalanmıştı ve Pankuş Meclisi yine idam cezası vermişti. Ama öldürenler saraydandı ve Telipinu haklarında çıkan cezayı uygularsa kendi koyduğu yasayı çiğnemiş olacaktı. Çok zor bir karar da olsa karısının ve oğlunun katillerini öldürmedi, onları uzak bir yere sürgün etti ve en başta kendisi koyduğu yasalara uymuş oldu. Telipinu öldüğünde fermana uygun şekilde yerine damadı Alluvamna geçecekti. Telipino'nun ardından Hitit Krallığı tekrardan hızla değişen taht sahiplerinin kararlarına kalmıştı. Telipinu fermanı her ne kadar tahtta oturmayı bir kurala yerleştirmek istese de Hitit saray koridorlarının entrikaları bitmek bilmedi. Hititler ancak kendi sınırlarında kalabilen bir güç olunca çekilip çıktıkları Kuzey Suriye'nin kaderi bir başka göçmen ulusun ellerinde şekillendi. Hint ve Aryan göçmeni Mitanniler zamanla Suriye'nin kuzeyine yerleştiler ve Maryanlı olarak isimlendirilen bir soylu sınıfı oluşturdular. Bölge halkı Hurriler ile evlendiler ve zamanla onları yönetmeye başladılar. Mitanni aristokrasisinin isimleri sıklıkla Aryan kökenliydi ve tanrıları da Aryan inançları olan Mitra, Varuna, Indra, Nasatya gibi tanrılardan oluşuyordu. Bu Hint-Aryan tanrıları Mitanniler ve Hattiler arasındaki iki antlaşmada da listelenmişti. Mısırlılar onlara Naharin ve Metani dedi. Asurlular yönettikleri devlete Hanigalbat dedi. Hititler ise onları daha kısaca Hurri olarak tanımladı. Ama Mitanniler M.Ö. 1500'lerde başlayan iktidarlarını M.Ö. 1240'lara kadar uzatacak ve bilinen dünyanın en güçlü uluslarından birine dönüşecek, Eski Mısır ve Hititlerle kaderlerini birlikte yazacaklardı. Bu bölümde Gasıp Krallar dönemini ve Telipinu Fermanı'nı inceledik. Üçüncü bölüme Orta Krallık dönemi ve Kral Tuthaliya ile başlayacağız. Tuthalia'nın Hitit İmparatorluğu'nu nasıl kurduğunu, Batı Anadolu'da Arzava seferlerini, Ahhiyava'yı ve eski Mısır, Mitanni, Hitit üçgenini işleyeceğiz. Hititlerin hakimiyetlerini büyütürken karşılaştıkları yepyeni durumlara bakacağız. Likya Tarih desteklerinizle büyüyor. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı unutmayınız.